Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün otomatik şanzıman için aslında olması gereken bir önemli nokta var. Bunu çoğu insan bilmiyor ya da dikkat etmiyor. Dikkat etmek de istemiyor. Aslında bu göstereceğim yöntemle şanzımanınızın sağlığını koruyabilir ve ömrünü uzatabilirsiniz. Şundan bahsedeyim. Ya çoğu yerde videosu var, evet. Ama daha hani net bir şekilde ben de tekrar çekmek istedim. Evet, şu an tamamıyla şu an örnek olarak göstereceğim. Normal şu an arabanın vitesi drive D'de. Gaza bastım. Gideceğim noktaya geldim. Durdum. Ve aracı park edeceğim. Şu hatayı kesinlikle yapmayın. D'den P'yi alıp direkt istop etmeyin aracınızı. Çünkü istop edildiği zaman aracın bütün yükü düzde de olsa, rampada da olsa, genel olarak sonuç olarak bu araba 1,5 tonluk bir araba. Bütün yük, arabanın ağırlığı önce şanzımana binecek, sonra el frenine binecek. Ama bizim yapmamız gereken şey, geldik drive, ulaşacağımız noktaya ulaştık. Arabadan ineceğiz. Vitesi boşa aldık. Neye? El freni çektik. Ayağımızı frenden çektik. Araba şu an tamamıyla vites şeyde, el freninde. Vites boşta. Tekrar frene basıp P'yi alıyoruz. Aracımızı bu şekilde terk ediyoruz. Yaptığımız bu sistemle arabanın bütün ağırlığı, bütün yükü şanzımanımıza değil, asıl görevi olan, yani yapması gereken kişi üstlendi. Yani şu an bütün yükümüz el freninde. Zaten bu el freninin bütün amacı bu arabayı tutmak. Yani bunun yükünü direkt P'de bırakarak şanzımana yüklemek yerine ilk önce el freninde yükü bindirip sonra vites P'ye geç, yani takmanız bu şanzımanın hem uzun ömürlü hem daha sağlıklı olmasına sebep oluyor, yani sağlıyor. Bu sistemi yani herkes, yani uygulamak isteyen uygularsa faydasını görür. Uzun süre, uzun yıllar kullanırlarsa tabii kimse arabasında şanzımanda problem olsun istemez. Tabii bu problem için ya da örnek veriyorum şanzımanda çıkar sıkıntı için çok mükemmel bir önleyici, koruyucu bir şey olmasa da bunun da bir katkısı var tabii. Yani bu şekilde öneriliyor. Bu şekilde size ufak bilgilendirici bir video olsun. Herkese iyi günler dilerim.